Karga bu. Karga. Evet, karga. Heh, bunu tanıdım. Bu bizim keçinin sesi. <laughs> Bu şey sesi. Heh, rüzgar, rüzgar. Amanın. İşte bunu bilmiyorum. Allah'ım bana yardım et. He? Bu da ne sesi? Hı? Bu olsa olsa hırsızdır. Kesin duvara tırmanıyor. Allah'ım odama girecek. Beni yakalayacak. Kim bilir başıma ne işler gelecek. Ay! Korkunun faydası yok. Gidip pencereyi kapatmalı. Vay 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 vay. Acaba baksam mı kim diye? Yok yok, neme gerek. Kapatayım pencereyi. Ama ya hırsız pencereyi açarsa? O zaman bakmalı. Eğer hırsızsa bağırıp kaçırırım. Değilse pencereyi kapatıp yatarım. Allah'ım çok korkuyorum. Göremiyorum. Hı? Hala göremiyorum. Aman, aman, aman! Amanın. Yangın çıktı. Eyvahlar olsun. Yangın var!
Heu! Daha hızlı beygir, daha hızlı. Oo! Ah! Bu nedir ya? Ne zaman bir kaza geçirsem bu üç kuş gelip başımın etrafında dönüyor. Çizgi film mi oynatıyoruz burada? Ne duruyorsun orada? Senin yüzünden oldu hepsi. İnsan bir yardım eder. Ha, insan değilim zaten diyorsun yani. E sen de haklısın. Hadi bakalım. Tepeye kadar çıkalım tekrar. Herhalde tekrar kayacağım. O kadar kızak yaptık. Boşa mı gitsin? Hem ben kendime korkak dedirtmem. Yürü bakalım.
Hadi hadi sallanma. Oo, Karagöz'üm, benim iki gözüm.
Sen de benim sol gözüm.
Neden ya o? Sağ gözünde ne var?
Gözümün biri kalsın Hacı Cavcav. Etrafı göremem yoksa.
Yahu ne alakası var? Bu bir deyim.
Siz deyin, ben demeyeyim. Benim etrafı görmem lazım.
Ne oluyor yahu? Sende bir gariplik var.
Sorma Hacivat. Dün gece...
Tamam sormam. Hadi o zaman kayalım.
Ne yapalım?
Bak bu kızağı ben yaptım. Yani beygirle yaptık. Beygirle birlikte kayıyoruz ve çok eğleniyoruz. Yani tek ben eğleniyorum. Gel sen de bize katıl.
Yok ben almayayım. Bir derdim var, anlatıp gideceğim.
Yahu anlatırsın. Bir gel hele.
Amanın, bu da ne?
Görürsün şimdi. De! De! Beygir nerede yahu? Ne oluyor yahu? Karagözüm, sıkı tutun. Sana diyorum Karagöz, sıkı tutun. Hayda. Uyan Karagöz, uyan. Aa! Gidin artık be, gidin. Yılışık şeyler. Oy oy oy, belim. Ha? Karagöz nerede? Ha? Bu nasıl bir yorgunluk yahu? Sakın. Hasbünallah ve nimel vekil. Bir derdim var diyordum bugün.
Günaydın efendim, günaydın.
Gece gece ne gün var ne aydınlık. Anlat bakalım derdini.
Dün gece hiç uyumadım Hacı Cavcav.
Ha ondan sen kızağın üstünde uyuyakaldın da uyandıramadım.
Evet.
Ha ondan beni apar topar buraya getirdin.
Evet.
Ha ondan.
Uzatma. Dün gece evde uyumaya çalışırken bir uluma sesi duydum. Ejderha sesi gibiydi.
Atma Karagöz. Sen ejderhayı nerede gördün ki sesini biliyorsun?
Garipti diyorum, anlasana.
Korkma Karagöz'üm. Şimdi buluruz.
Aman Hacı Cavcav. Bulmasak mı?
Peki geceleri nasıl uyuyacaksın?
O da doğru. Amanın.
Korkma yahu. Cesur ol.
Olamıyorum Hacivat. Çok korkuyorum.
Bak Karagöz'üm, korkmakla bir yere varamazsın. Ben hayatta korkmam. Aman. <laughs>
Hani hayatta korkmazdın? <laughs>
Korkmadım ki ben. Üşüdüm.
Tabii tabii. İyisi mi biz Tuzsuz Deli Bekir'i bulalım. O bizden daha cesur.
Peki peki gidelim.
Demek bu şey sizi korkuttu.
Evet Bekir Efendi.
Yani muhtemelen.
Belki yani.
Olabilir, olmayabilir.
Kesin değil.
Neyse ne. Korkak çıktık desenize kısaca.
Evet.
Ne eveti yahu, ne eveti. Korkak falan değiliz biz. Cesuruz. Lakin bu sesin sahibini belki alt etmek için 3 kişilik bir güç gerekebilir diye düşündük.
Evet.
Yani galiba.
Yani.
Tamam tamam, anladık. Hazırlayın kandilleri. Bu gece operasyon yapacağız.
Aman Bekir Efendi, gözünün yağına yumurta kırayım, kurtar beni bu işten.
Ay.
Hey.
Ne var ya, güzel söz söyleyelim dedik.
Söyleme.
Söyleme.
İyi be.
Senin kandilin nerede tuzsuz?
Ben yolumu karanlıkta da bulurum Hacivat. İstemez.
Karanlıktan da mı korkmazsın?
Ben hayatta korkmam.
Bu söz bana tanıdık geldi ya. Neyse.
Bu mu?
Ya.
Bu mu?
Ya. İşte bu.
İşte bu.
Hacivat, Karagöz, nereye gittiniz? <laughs> Herkes nereye kayboldu? Aman! Hey! Allah'ını seven tutmasın beni.
Aman tüccara, bize cesaret karışımı lazım.
Cesaret karışımı.
Evet ya. Acil hem de.
Acil.
Hemen verirsen iyi olur.
Hemen.
Hadi ama ya. Hımlayıp durma.
Tam size göre bir karışımım var. Bunu içince bırakın korkmayı, tehlike sizin göbek adınız olacak.
He? İşte böyle bir şey lazım bize. Ver hadi. Gözünün yağını ekmek bandım.
Hey.
Iy!
Ne var bunda ya?
Hadi hadi, acelemiz var. Hava kararacak.
Gelin bakalım benimle.
Heh, korkmuyorum.
O da bir şey mi? Ben hiç korkmuyorum.
O ne ki? Ben hiç mi hiç korkmuyorum.
O da bir şey mi? Korkmadım sanki.
Sanki ben de.
Sanki duvarın diğer tarafından geliyor Hacı Cavcav.
Baksak mı?
Sen bak dersen bakarız. Yoksa benlik bir sorun yok.
Vallahi sen bilirsin. Ben korkmuyorum. Sen korkuyor olabilirsin.
Korkmuyorsan önden git o zaman.
Korkmuyorum ama sen önden git. Senin evin sonuçta.
Ben izin verdim hadi.
Olmaz sen.
O zaman aynı anda.
Hadi o zaman.
1, 2, 3.
1, 2, 3. O da ne?
O da ne?
Vah yavrum vah. Yaralanmış bu.
Demek gecelerdir beni korkutan bu köpekcağızmış.
Ah be Karagöz, korktuğun şeye bak. Ben de seni cesur sanırdım.
Hacivat Efendi, Hacivat Efendi.
Tamam tamam, ben de az korkmadım. <laughs>
<laughs>
Çok sevimli bu kerata yahu.
Sorma Hacivat. Pek sevdim bunu ben.
Aman!
Ya köpek çıkarma şu sesi ya. Tamam tamam. Affettim. <laughs>
<laughs>